Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizle beraber P U B G Lite oynayacağız arkadaşlar. Evet, başlayalım. Eşleşiyoruz şu an. Evet, eşleşiyoruz. Biraz ses açayım. Evet arkadaşlar, şu an eşleşiyoruz. Eşleşiyoruz. Ve bir dakika sonra maçımız başlayacak arkadaşlar. Bazen yumruk atalım yani, canımız sıkılıyor, ne yapalım yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, zaten diğer videolarımı izlediyseniz taktik vermeme gerek yok, yani taktikleri biliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an bazılarına yumruk atalım. Hiçbir hareket etmiyor. Bak. Evet, bir dakika sonra maç başlayacak arkadaşlar. Aa, davet isteği yollamayı unuttum. Davet edelim bakalım. Uuu, herkes şu an benim davetimi kabul etti arkadaşlar. Umarım sonradan davetimi silmezler arkadaşlar. Yani beni davet, beni takip eden hiçbir zaman hüsrana uğramaz arkadaşlar. Sen onun peşin peşin söylüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun şu an kendimize güzel bir yer seçelim. Kişi sayısının az olduğu yer. Şu an gördüğünüz yere inmek için heyecan duyarım ama inmem. İnmem. Ve son üç atladık arkadaşlar. Dalış gerçekleştiriyorum şu an arkadaşlar. Dalış yapıyoruz. Umarım bir helikopter karşıma çıkar arkadaşlar. Evet. Evet şu an. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz şu an. Uuu, şanslı yönündeyim. İkinci seviye çanta aldım. Sis bombası. Mermi. Evet ya. Evet arkadaşlar, şu an çok efsane oynuyoruz arkadaşlar.
Kafama göre bir yere sıktım. Evet, şuradaki mühimmatları toplayalım arkadaşlar. Evet. İkinci seviye yelek aldık arkadaşlar. Şimdi evin içine girmem lazım. Uuu, efsane roket. En sevdiğim roket. Şansım var ya arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bakar mısınız? Yani bakın, efsane bir roket görüyor musunuz şu an? Bakar mısınız ya? Hemen attım öylesine bir tane canım istedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mühimmat toplamaya devam ediyoruz. Alalım. Alalım mermilerimizi. Mermilerimizi alıyoruz şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz arkadaşlar. Çünkü evet arkadaşlar, almam lazım her şeyi. Levye aldım bir tane. Evet. Bir bakayım. Güvenli bölgenin içindeyim arkadaşlar. Yani ilk defa. Arkadaşlar her zaman bu yere inerim. Çünkü bu yer benim mekanım olmuş. İlk defa güvenli bölgenin içinde olurum. Şansı görüyor musunuz? Buradakilerini de almıştık sanki arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Bu boşları bırakayım değil mi arkadaşlar ya? Yani son çantada fazladan yer kaplıyorlar arkadaşlar. Evet. Of, düştüm. Evet arkadaşlar, çatıya çıkıyoruz. Çatıda artık bakalım. Yani önümüze ne gelir ne gelmez bakalım. İnşallah bu sefer güzel bir skora çıkarım. Yani arkadaşlar biliyor musunuz? Artık seviye ilerledikçe yirmi beşinci otuzuncu seviyeye geldiğinden sonra artık hani insan zar zor birinci oluyor. Yani birinci olamıyorsun çok. Çünkü ilk seviyelerde robotlarla resmen robotlarla aa söyleyemedim. İlk seviyelerde robotlarla oynuyorsunuz arkadaşlar. Sonraki ilerlediğin seviyelerde tam iyi düşmanlar size geliyor. Yani o yüzden ilk seviyelerde ilk yeni başlayan arkadaşlarımızın ilk seviyelerde kazanıp son son heyecana kapılmasın. Yani sonradan çünkü hep birinci olmama ihtimali yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz. Yani sonradan hüsrana uğramazsın arkadaşlar. Hoppala. Atlayalım aşağı arkadaşlar. İlerliyoruz.
Hiçbir şey yok ya. Evet arkadaşlar, alalım bunları. Seviye bir çanta. Kimse yok yani, yine öylesine sıkıyorum arkadaşlar. Bakın o kadar da yakışıklıyım arkadaşlar, görüyor musunuz? O araç var burada. Tahmin etmiştim çünkü. Mermi alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz geri gelelim. Şu evin içine girelim. Girebilelim arkadaşlar. Oo. Hayır arkadaşlar, bunu almayı düşünmüyorum. El bombası aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, polis seviye, yeleği seviye iki de aldık. Evet. Bakalım burada neler var. Yani hiçbir şey yok ya evin içinde arkadaşlar. Görüyor musunuz şanssızlık? Evet arkadaşlar, şu an dışarıda sanki müthiş bir çatışma oluyor arkadaşlar. Aşağı inelim. Aşağı inelim, mühimmat toplamaya devam edelim arkadaşlar. Motosikletim nerede? Burada. Buradaymış arkadaşlar motosikletim. Evet, bakalım bu evde neler var. Uuu, ilk yardım kiti de buldum arkadaşlar. İkinci seviye kask. Hop hop hop. Geber şerefsiz. Evet arkadaşlar, canına susamıştı. Ona haddinden gereken dersi verdim. Ona gereken dersini ona verdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Oo, güzel mermiler. Ağrı kesici kullanıyorum ki arkadaşlar. Canım yükselsin. Mermi alayım. Evet. Sanki şu an biri benim evimde, evimde var gibi hissettim. Bir bakayım. Dikkatli olmam lazım. Sanki biri evin içinde var. Şu an öyle bir his içime doğdu ya.
Evet arkadaşlar, motosikletimi alıp buradan uzaklaşmanın tam vakti. Aha. Leş. Ya kaçma lan. İki leş. Uuu. Üçüncü seviye kask da aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an. Yani ben size dedim yani arkadaşlar. Biri ben benle biri var içeride değilse hissettiğimi söylemiştim. Hislerim kuvvetlidir arkadaşlar. Uuu, iki, üçüncü seviye çanta da aldık arkadaşlar. Bugün ballı günümdeyim galiba. Mermi de alalım R P G için arkadaşlar. Evet, üç numara nerede? Şu an biri bana sıkıyor arkadaşlar. Gebertmem lazım bunu. Üçüncü leş arkadaşlar. Sanki artık burada leş sayısı artmaya baş... Yani pardon, düşman sayısı artmaya başladı arkadaşlar. Şu ana kadar üç leş indirdim. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an elimde bir füze olsaydı böyle hıp hızlı indiremezdim. Kalan yirmi iki leş arkadaşlar. Evet. üç numaranın kimlik kartını almak isterdim ama arkadaşlar yetişemeyeceğimi düşünüyorum. Ve kendimi tehlikeye atmayacağım başkaları için. Şurada kal, buralarda kalayım arkadaşlar. Biri daha mı var sanki ya? Yok ya, bu benim hislerim ya. Canım hislerim. Aha. Helikopter, helikopter. İnmem lazım. Bu helikopteri indirmem lazım. Ah! Şansı yaver gitti bunun arkadaşlar. Helikopterini indirecektim. Bakayım yine tekrar bir göke. Göğe. Evet, helikopter sanki tekrardan bana doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Uf. Şu an bir helikopter sanki bana yaklaşıyor zannetmiştim ama arkadaşlar. Demek ki yaklaşmıyormuş.
Ne oluyor ya? Bir şey <laughs> ödüm koptu ya. Pardon, yanlış yere bindim arkadaşlar. Aracı süreceğim. Ama şu an buralarda düşman olduğundan yüzde yüz eminim arkadaşlar. Sağıma soluma iyice bir bakayım. Evet arkadaşlar. Şu an <laughs> motorumuz düştü. Motorla işe çıkılmamış. Yani araç olmadıktan sonra arkadaşlar size diyorum yani motorla işe çıkılmaz. Yemin ederim arkadaşlar. Motorla işe çıkamazsın. Ha? Evet, o yüzden motorcuğum seni patlatmak istiyorum. Evet. Ama sana kıyamayacağım. Uzakta biraz patlatayım sonra. Ben hasar görmeyeyim. Evet. Çek fişi bitirişi arkadaşlar, yani o mesele. Evet şu an arkadaşlar güvenli bölgenin içine girmeye çalışıyorum. Ama çıkamıyorum yine, görüyorsunuz. Benimki de biraz salaklık mı oluyor yani? Yani neden çıkamıyorum? Kalan altı leş arkadaşlar. Ya birinci olduk olduk ya da başka çaremiz yok arkadaşlar. Ya kalan altı leş çıkamıyorum arkadaşlar buraya. Haberiniz var mı? Evet arkadaşlar. Heh, şöyle çıkmayı deneyeyim. Ya bu dağlar bana küstü mü bugün ya? Görüyor musunuz arkadaşlar? Üçüncü seviye kask, üçüncü seviye çanta. İlk defa bu kadar ballı çıkıyorum arkadaşlar. Ne bilsem arkadaşlar. Hepsinin yerini bilsem yemin ederim. Şuradan tepesinde bir yerde uzanırım kalırım. Evet evet. Gökte helikopter belirdi arkadaşlar. Peşinden gidecek onu. Onu vurması lazım arkadaşlar. Hı. Helikopterin içindeki kişi kendini attı aşağı arkadaşlar. Dur o kişiye bir bakayım. Hı hı. Seni indirdim indirdim.
Evet arkadaşlar, şu an o kişiye bakıyorum. Olamaz arkadaşlar, karşıda. Karşıda da bir helikopter var. Onu indirmem lazım. Yoksa o da başıma bela, başıma bela olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son kalan altı leş. Öldürmem lazım bunları. Ha, dağın tepesi. Heh. Bir tane leş buldum. Aha. Dört leş oldu arkadaşlar. <gasps> Olamaz arkadaşlar. Son bir kişi kalmıştı. Ve dağın tepesinde düşerek öldüm. Tam birinci olacakken ikinci oldum ya. Arkadaşlar görüyorsunuz, şans bana gülmüyor. Ve bir sonraki videoma görüşmek dileğiyle diyeceğim ama ondan önce bir çift lafım var arkadaşlar. Bakın ikinci oldum. Oradan düşmeseydim o son kişiyi de buldum. Onu öldürecektim orada. Bayılmıştı yani, onu öldürecektim. Ama şanssızlık ya, dağın üstünden düşüyorsun ve ölüyorsun. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir çift lafım var size arkadaşlar. Beğendiyseniz videomu abone olmayı unutmayınız ve sağlıcakla kalınız. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.